Arkadaşlar, yine bir matematik dersiyle birlikteyiz. Bugünkü konumuz düzgün çokgen kavramı ve özellikleri arkadaşlar. Kenar uzunlukları ve açılarının ölçüleri eşit olan çokgenlere düzgün çokgen diyoruz. Örnek vermek gerekirse eşkenar üçgen, kare, düzgün beşgen, düzgün altıgen gibi hem kenar uzunlukları hem de açıları eşit olan çokgenlere düzgün çokgen diyoruz. Eşkenar üçgen, kare, düzgün beşgen, düzgün altıgen birer düzgün çokgendir. Arkadaşlar, bir çokgen kaçgen olursa olsun, bakın şöyle çizmek gerekirse, şöyle çizelim. Bakın şöyle. Evet. Şöyle bakın çizdim. Bakın bir beşgen çizdim. Bu beşgenin 5 tane kenar var. Yani 5 tane açısı var aslında. Değil mi? 5 tane doğru açı var. Bakın şurada 1, şurada 2, şurada 3, şurada 4, şurada da 5 tane doğru açı var. Yani 5 tane 180, yani 900 derece var. Ancak arkadaşlar bu 5 tane açının, bakın şöyle üçgenlere ayırırsak 1, 2, 3 tanesi, 3 tane 180 iç açılara ait arkadaşlar. Yani 540 derece. Geri kalanı ise dış açıları. Yani 5 tane 180'den 3 tane 180 çıkarırsak 2 tane 180. Yani bütün çokgenlerin dış açılarının toplamı her zaman 360'tır arkadaşlar. Yani kenar sayısının 2 eksiği kadar dış açısı vardır. Yani bütün çokgenlerin dış açılarının toplamı 360'tır. Peki bu bize düzgün çokgenlerde bir kolaylık sağlar arkadaşlar. Neden? Çünkü düzgün çokgenin bütün iç açıları da eşitti, dış açıları da eşitti. İşte 360'ı kenar sayısına bölerek dış açısını ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Mesela düzgün ongen dediler mesela. Bakın 360'ı 10'a bölersek bir dış açısı kaç derece olur? 36 olur. Yani şöyle iç açısı olursa şurası da dış açısı olacaktı. Dış açısına 36 kalıyorsa 180'den 36'yı çıkarırsak iç açısına da 144 derece kalacaktır arkadaşlar. Yani önce dış açıyı hesapla, sonra iç açıya geçiş yapabiliriz. Peki köşegen sayısı arkadaşlar, bakın çokgenin kenarları vardır.
Kenarları, köşeleri, kenar sayısı kadar köşesi vardır. İç açıları var, dış açıları var bakın arkadaşlar. Köşegenleri var. Köşegenlerinin sayısını bulmak için bakın bir köşeden bakın kenar sayısının 1, 2, 3, 4, 5'in 3 eksiği kadar 3 eksiği kadar bakın kenar sayısının 3 eksiği kadar köşegen çıkar. Yani kenar sayısıyla 3 eksiğinin çarpımının yarısı şeklinde köşegen sayısını anlatabiliriz arkadaşlar. Yani n çarpı n eksi 3 bölü 2 diyebiliriz. Niye 2'ye bölüyoruz? Çünkü arkadaşlar aynı köşegen bir A köşesinden bir de öbür uç olan B köşesinden sayılmasın diye ne yaparız? N çarpı n eksi 3 bölü 2 deriz. Kenar sayısını bulmak için 360'ı bir dış açısına bölebiliriz. Bir dış açıyla bir iç açının toplamı her zaman doğru açı yani 180 derecedir. İç açılarının toplamı ise arkadaşlar bakın demin de anlatmıştım. 2 eksiği kadar 2 tane 180 dış açılara ayrıldığı için kenar sayısının 2 eksiği kadar 180 iç açılarının toplamıdır arkadaşlar. Şimdi olayı örneklerle pekiştirelim. 1. Aşağıda verilen düzgün çokgenlerin iç açıların ölçülerini çokgenler üzerinde gösteriniz diyor. Bakın gösterelim. Bakın iç açı, iç açı ve iç açı. Bakın arkadaşlar düzgün çokgen üçgen olduğu için istiyorsanız dış açıdan başlayalım. Bakın şurası bir dış açıdır. 360'ı 3'e bölersek dış açının 120 olduğunu görürüz. O zaman iç açı da 60, 60, 60 olacaktır. Bakın karede 360'ı 4'e bölersek dış açının 90. Dış açı 90 olunca iç açı da 90 oluyor. Yani bütün açılar 90'ar derece oluyor arkadaşlar. C şıkkına baktığımızda bu bir düzgün beşgen. 360'ı 5'e bölersek 7 kere 5 35. Birin içinde yok. Komşu indim. Onun içinde 2 kere var. Yani dış açı 72. 180'den de 72 çıkarırsak iç açıya 108 derece kalacaktır. Bakın burada düzgün bir altıgen. 360'ı 6'ya bölersek 6 kere 6 36. 0'ı da geçiriyorum. Dış açı 60 derece oluyor. 180'den 60 çıkarırsam iç açıya da 120 derece kalıyor. Gayet basit. Bakın burada da bir sekizgen var arkadaşlar. 360'ı 8'e bölersek dış açıların toplamı 360'tır. 36'nın içinde 8 4 kere var. 4 kere 8 32. 4 kaldı arkadaşlar. 4 içinde 8 yok. Komşu indirim. 40'ın içinde 5. Yani dış açı 45. 180'den 45 çıkarırsak iç açıya da 135 olur ki bakın bütün iç açıları da 135'er derecedir arkadaşlar. Ne eksik ne fazla. İkinci örneğimize geçelim. Aşağıda verilen düzgün çokgenlere göre boşlukları doldurunuz diyor. Bakın bu bir üçgen. Düzgün üçgen değil mi? Kenar sayısı 3. Bir iç açısı arkadaşlar 363'e bölersek dış açı 120, iç açı 60 kalır. Bir dış açısı 120. Köşegen sayısı ne yazık ki köşegeni yok, 0. Üçgenlerin köşegeni yoktur. B şıkkında karenin kenar sayısı 4. Bir iç açısı bakın 360'ı 4'e bölersek dış açı 90, iç açı da 90 olur. Dış açı da 90. Köşegen sayısı bakın bir köşegen buradan çizebiliriz. Bir köşegen de buradan, yani iki köşegeni vardır. Ya da kenar sayısının 3 eksiğiyle çarpıp 2'ye böleriz. Bakın 4'ün 3 eksiği 1'dir. 4 kere 1 4. 4 bölü 2 2'dir. C şıkkına baktığımızda bu bir beşgendir. Kenar sayısı 5. Bir iç açısı 365'e bölersek 72. 180'den 72'yi çıkarırsak bakın dış açısı 72. İç açısı da 180'den 72 çıkarırsak 108. Köşegen sayısı arkadaşlar hesaplayalım bakın. Bir köşeden 1, 2 tane çıkıyor arkadaşlar. 5 kere 2 10. Bunu da 2'ye bölersek 5 köşegeni olduğu ortaya çıkar. Bir köşeden 2 köşegen çıkıyor. 5 köşeden her birinden 2 çıkacağına göre 10 köşegen ama bir köşegenin iki ucu olduğu için 2'ye bölüyoruz ve böylece 5 köşegen olduğunu buluyoruz. D şıkkında bir altıgen var. Kenar sayısı 6. Bir dış açısı 360'ı 6'ya bölersek 60 derece bir dış açısı. İç açısı da 180'den 60 çıkarırsak 120. Köşegen sayısı bakalım. Bir köşeden kaç köşegen çıkıyor? 1, 2, 3 tane çıkıyor. 6 kere 3 bölü 2. 6 kere 3 18. 2'ye bölersek 9. Gördüğünüz gibi bu şekilde yapabiliriz. Üçüncü örneğimize bakalım. Kenar sayısı 12 olan düzgün çokgenin bir dış açısının ölçüsü 360'ı ne yapmalıyız? Kenar sayısına bölmeliyiz. Çünkü çokgen kaçgen olursa olsun dış açıların toplamı 360'tır. 3 kere var. Bakın sıfırı da geçirdiğimde bir dış açısının 30 derece olduğunu rahatlıkla görebiliriz.
Kenar sayısı 20 olan, yani 20gen düzgün bir çokgenin bir iç açısı. Önce dış açısını bulalım arkadaşlar. 360. 20'ye bölelim. Bir kere var. 16'nın içinde yok. Komşu indirdim. 8 kere var. Yani dış açı neymiş? 18. 180'den de 18'i çıkarırsam 0'dan 8 çıkmaz. 10'dan 8 çıktı. 2 burada kaldı. 7. 7'den 1 çıktı. 6. 162 derece olacaktır. İç açı arkadaşlar. Bir dış açısının ölçüsü 45 derece. Bakın 360'ı kenar sayısına böldüklerinde kaç kere çıkmış? 45 çıkmış. Kalan 0. O zaman biz 360'ı 45'e böleriz. O da ne yapar? Sekizgen, düzgün çokgen kaç kenarlıdır? Sekizgen olur. Altıncı soru. Bir iç açısının ölçüsü 160 derecesi. Bakın iç açı 160 ise dış açıya kaç kalır? 20 kalır. 360'ı 20'ye bölerek kaç tane 20'den 360 oluşursa o kadar köşe var demektir. Böldüğümde bakın bir kere var 20. 16'nın içinde yok. Komşu indirdim. Demek ki 18 köşesi, yani 18 gen olmuş oluyor. 7. İç açılarının toplamı 900 olan düzgün çokgen kaç kenarlıdır diyor. Bakın arkadaşlar, iç açılarının toplamı 900. Dış açılarının toplamı da 360. O zaman topladığımda 1260 derece. Peki bu 1260 derece doğru açılardan, yani 180'lerden oluşuyor. Kaç tane 180 varsa, kaç köşe varsa o kadar 180 olacak. 1260 180'e bölersek, bakın arkadaşlar geri alayım. Birin içinde 180 yok. 126'nın içinde yok. Evet. Bakalım, tahmin edelim. 8'i ne ile çarparsak altılı bir şey çıkar. Herhalde 7 kere olacaktır. 7 kere 0 0, 7 kere 8 56, elde var 5. 7 kere 1 7, 5 daha 12. Evet. Demek ki 7 köşesi 7 kenarı varmış. Gelelim 8. sorumuza. Kenar sayısı 8 olan düzgün çokgenin iç açılarının toplamı kaçtır diyor. Bakın arkadaşlar, kenar sayısı 8'miş. Yani 8 tane 180 var ama bunlardan 2 tanesi dış açılar için düşersek, değil mi? 6 tane 180 olur. 180'in 6'yı çarparsak herhalde 1080 derece olacaktır. Ya da kenar sayısını 2 eksi çarpı 180, n eksi 2 çarpı 180 kullanabilirsin.
9. İç açılarının toplamı 1260 derece olan düzgün çokgenin bir iç açısı kaçtır diyor. Bakın iç açılarının toplamı 1260. Ama kaç açısı var onu bilmiyorum. 1260'a 360'ı eklersem 0, 12'nin ikisi elde var 1. 3, 2 daha 5, 1 daha 6. 1620. Bunu da 180'e bölersem bakın arkadaşlar sonu 2 ile bittiğine göre 9 olsa gerek. 0 kere 9 0, 8 kere 9 72, elde var 7. 9 kere 1 9, 7 daha 10. Evet, demek ki 9 köşesi var. 9 gen. 1260'ı 9'a bölersem bir iç açısını, çünkü açıları eşit düzgün çokgen, çünkü bir kere var. 3'ün içinde yok. Komşu indirdim, 4 kere var. Bölme bitti. 0'ı geçiyorum. Demek ki bir iç açısının ölçüsü 140 derece diyebiliriz. 10. sorumuza bakalım. 8 kenarlı düzgün bir çokgenin köşegen sayısı kaçtır diyor. Bakın bir köşeden kenar sayısının 3 eksiği kadar köşegen çıkar. 8 köşe olduğu için 8, bunlardan 8 tane çıkacak ama her bir köşegenin 2 ucu olduğu için 2'ye bölüyoruz. Yani 8 çarpı 5 bölü 2'den 8 kere 5 40, yarısı 20. Demek ki sekizgenin 20 tane köşegeni olacaktır arkadaşlar. 12 kenarlı düzgün çokgenin köşegen sayısı kaçtır diyor. Bakın yazıyorum. 12'nin 3 eksiği kadar köşegen çıkar her köşeden. 12 köşe olduğu için 12 tane bundan, ancak 2 ucu olduğu için 2'ye bölüyorum. 12 çarpı 9 bölü 2'den sadeleştiriyorum bakın. 6 kere 9 54 tane olmuş oluyor köşegen sayısı. Gelelim 12. soruya. Bir köşesinden 15 tane köşegen çizilen düzgün çokgen diyor. Bakın bir kenar sayısının 3 eksi kadar köşegen çizilirdi bir köşeden. Burada eksi 3'ü karşıya artı 3 olarak gönderirsem kenar sayısı ne olur? 18 olur arkadaşlar. Bir köşesinden kenar sayısının 3 eksiği kadar köşegen çiziliyor. Buradan n eksi 3 eşittir 15. Buradan denklemi çözerek n'i 18 bulabiliriz. 13. 18 kenarlı düzgün çokgenin bir köşesinden çizilen köşegen sayısı, bakın kenar sayısının 3 eksi kadar. Yani 18 eksi 3 15 tane köşegen çizilir arkadaşlar. Tüm köşegen sayısını bulmak istiyorsan 18 ile 15'i çarpıp 2'ye bölersin. Sonuca ulaşırsın. 14. Bir köşesinden çizilen köşegenlerin oluşturduğu üçgen sayısı 20. Bakın arkadaşlar.
Mesela kareyi düşün. Karenin bir köşesinden çizilen köşegenlerle kenar sayısı 4 ama üçgen sayısı bunun 2 eksiği kadar. Beşgen düşün. Bakın arkadaşlar, bir köşeden çizilenlerle 5'in 2 eksiği kadar üçgen oluşuyor. O zaman n eksi 2 20'ymiş. Eksi 2'yi karşıya artı 2 olarak yollarsak kenar sayısı 22 gen. Bu çokgen 22 gen olacaktır. 15. soru, son soru. Diyor ki 24 kenarlı bir düzgün çokgende bir köşeden çizilen köşegenler kaç tane üçgen oluşturur? Kenar sayısının 2 eksiği kadar, yani 24'ün 2 eksiği kadar, yani 22 tane üçgen oluşturulacaktır. Zaten iç açıların toplamını bulmak istiyorsan n eksi 2 çarpı 180 kullanıyorduk. Dersimiz burada bitti arkadaşlar.